Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. TUS Dahiliyede hangi kurumu seçelim? Ayrıntılı analizlerle sizlerleyim. Telegram'da bir tartışma kanalım var arkadaşlar. Bu tartışma kanalında TUS hazırlık süreciyle alakalı birçok şeyi, yine TUS tercih süreciyle alakalı birçok şeyi bulabilirsiniz. Bu kanalda yorum yapabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalın linkini profilimde de bulabilirsiniz. TUS tercihlerinde profesyonel destek almak isteyen arkadaşlar bireysel TUS tercih danışmanlığı kapsamında bizlerle iletişime geçebilirler. Evet, her iki sınava da baktığımızda son iki sınav olan tus 2022 Mart ve tus 2022 Eylül, bu her iki sınavda da kontenjan açan kurumları karşılaştıracağız arkadaşlar. Bu noktada baktığımızda dahiliye bağlamında 2022 Mart sınavında 103 kurum kontenjan açmıştı. 2022 Eylül sınavında ise 104 kurum kontenjan açmıştı arkadaşlar. Her iki sınavda da kontenjan açan toplam 101 kurum var. Yani bu 103 ve 104 kurum içinde 101 tanesi hem Mart sınavında hem de Eylül sınavında kontenjan açmıştı. İşte biz de bu 101 kurumu karşılaştıracağız. Bir tablo üzerinde değerlendireceğiz sıralamalarını ve buna göre de hangilerini tercih etmeniz noktasında sizlere fikir vereceğiz arkadaşlar. Şimdi peki bu listeyi oluşturduğum bu listeyi nasıl yorumlayacağız kurumlara karar verirken? Öncelikli olarak kurum seçiminde bu liste size çok ciddi manada fikirler verir. Önünüzü görebileceğiniz fikirler ve düşünceler oluşturur ama kesin bir kanaat oluşturmaz arkadaşlar. Öncelikli olarak bunu değerlendirin. Daha sonrasında bu listeye baktığınızda dediğim gibi Mart sınavında az önceki Hacettepe örneği üzerinden gidecek olursak Hacettepe FTR veya Hacettepe göz hastalıkları bir sınavda 5. bir sınavda 17. ise mesela öncelikli olarak Hacettepe normalde hangi sıralamada bekleriz biz? Yani Hacettepe'yi belki 1. 2. 3. veya ilk 5'te veya biraz daha belki geride ilk 10'da olmasını muhakkak bekleriz. Ondan daha geride ise acaba bir sorun var mı diye düşünürüz. Veya Hacettepe hatta 20'lerde 30'larda veya 40'lardaysa niye bu kadar geriden alıyor Hacettepe diye düşünürüz. O nedenle bir kurum olması gereken sırada mı değil mi? Öncelikli olarak bunu değerlendireceksiniz. Hacettepe ilk 10'da değil de 30'larda 40'lardaysa acaba bir sorun mu var bu bölüm bağlamında Hacettepe'de diye düşünebilirsiniz. Veya mesela bir Pamukkale'yi düşünecek olursak Pamukkale'yi hangi sıralamalarda beklersiniz arkadaşlar? Yani diğer kurumlara da ve diğer bölümlerde de düşündüğümüzde 30-40'larda olabilir Pamukkale veya 20'lerde olabilir. Ama ilk 10'daysa Pamukkale olması gerekene göre çok daha ön sıralarda olduğundan dolayı burada Pamukkale bu bölüm bağlamında ciddi avantajlarım var. Niye bu kadar çok tercih ediliyor? Bunu değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi birincisi kurumlar olması gereken sıralardan. Daha sonrasında şu üç veriyi birlikte değerlendirmenizi öneriyorum. Yani iki sınavda birlikte sıralaması benzer mi veya bir ilerleme var mı veya bir gerileme var mı arkadaşlar? Yani benzer mi diye düşündüğümüzde dediğim gibi az önce mesela Hacettepe nörolojiyi düşünelim. Hacettepe nörolojiyi nerede beklersiniz? Dediğim gibi ilk 5'te beklersiniz. Bir sınavda 3. sırada, bir sınavda 5. sıradaysa demek ki ilk 5'te, iki sırada da benzer sıralamalarda muhtemel Hacettepe'nin sıralaması budur diye değerlendirebilirsiniz. Veya az önce bahsettiğim Pamukkale'yi, mesela Pamukkale Nöroloji. Normalde iki sınavda birden 23. 25. ise benzer sıralamalarda demek ki Pamukkale Nöroloji'nin sıralaması 20 küsürlerde diye düşünebilirsiniz. Ama bir sınavda 23. bir sınavda 3. sıradaysa mesela Pamukkale Nöroloji, orada işte o 3. sıra acaba bireysel tercihlerden mi etkilendi? Yani Denizli'de kalmak isteyen ve nöroloji isteyen bir kişi yüksek bir puanla Denizli Nöroloji, yani Pamukkale Nöroloji'yi mi yazdı diye düşündürebilir. Veya ciddi manada burada gerilerdeyse dediğim gibi tek bir sınavda daha geride olma ihtimali riski daha düşüktür. Yani yukarıda olduğunda, daha yukarılarda olduğunda bir sınavda, bir sınavda daha aşağılarda olduğunda o yukarıda olma bireysel tercihlere bağlı olarak olabilir. Ama aşağıda olan biraz daha olması gereken sıralamaya daha yakındır arkadaşlar. Bu şekilde değerlendireceksiniz. Yani gerideki sıralama biraz daha garantidir. Yukarıdaki sıralama biraz daha tesadüflere veya bireysel tercihlere bağlı olarak oluşmuş olabilir. Bir de bu iki sınav arasında ilerleme veya gerileme var mı? Yani mesela Mart sınavında Pamukkale Nöroloji 5. sıradayken veya biraz daha yakın sıralama olarak ifade edelim 20. sıradayken mesela Eylül sınavında 32.liğe gerilemiş. 12 sıra gerilemiş. Acaba Pamukkale Nöroloji'de bir sorun mu oldu da 12 sıra birden geriledi? Veya Pamukkale Nöroloji Mart'ta 32 iken Eylül sınavında 20.liğe çıktı. 12 sıra ilerledi. Acaba yeni avantajlı bir durum mu oluştu da bu kadar yukarıya doğru ilerledi diye düşünerek sıralamayı değerlendireceksiniz. Güncel olarak bir değişiklik var mı yok mu? Bunu da size düşündürebilecek bir liste arkadaşlar. Tabii bu ilerlemelerde ve gerilemelerde kontenjan sayısı da etkili olmuş olabilir. Yani Pamukkale Nöroloji'nin kontenjanı 8 kontenjandan 2 kontenjana çıkmışsa, düşmüşse bir anda sıralaması daha yukarılara doğru çıkabilir. Veya 2 kontenjandan 8 kontenjana çıkmışsa bu sefer sıralamada daha geriye gitmesine neden olmuş olabilir. O nedenle kontenjan sayısındaki değişim de ciddi manada etkilidir ve tablomuzda sizler için kontenjan sayısındaki değişimi de ifade ettik arkadaşlar. Bir diğer nokta bu listeden elde edebileceğiniz bir bilgi. Bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor.
Hocam diyor benim için göz hastalıkları olmazsa olmaz. O nedenle de yani göz olsun da neresi olursa olsun. Yani ister Tokat olsun, ister Van olsun, ister Ege olsun, ister İstanbul olsun, neresi olursa olsun ama ben kesinlikle göz hastalıkları düşünüyorum. Her yeri yazacağım. Bu şekilde düşünüyorsanız bir bölümle alakalı ve puanınız da özellikle sınırdaysa arkadaşlar, o zaman tercih listenizde muhakkak göz hastalıklarını mesela son sırada kapatabilecek 5-6 tane bölümü yazmanızı öneririm arkadaşlar ben size ki gözde en son kapatabilecek bölümü bulun ve bu şekilde de kazanma ihtimaliniz varsa göz hastalıklarında kazanmayı garantileyin arkadaşlar. O nedenle de işte bu listede en son sırada kapatan ve iki sınavda birden en son sıralarda kapatmışsa bir kurum, bunları muhakkak listenizde yer vermeniz lazım ki o kurum, o bölümle alakalı kazanma ihtimalinizi çok daha yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bu listede bu manada size ciddi manada yol gösterecek. Şimdi baktığımızda kurumlara Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi ilk sırada yer alıyor 2022 Eylül sınavında. Peki Mart'ta kaçıncı sıradaymış? İkinci sıradaymış. Yani Ege Dahiliye zirvede. Dahiliye yazacaksanız ve puanınız yüksekse Ege Dahiliye'yi öncelikli olarak düşünmenizi öneririm. İki sınav birden hem ikinci hem birinci sırada yer almışsa muhtemel Ege Dahiliye en iyi dahiliyeler arasındadır arkadaşlar. Çapa Tıp'a baktığımızda İstanbul Tıp Fakültesi'ne Mart'ta 3. Eylül ayında ise 2. sırada olduğunu görüyoruz. Koç yine Mart'ta 1. Eylül ayında ise 3. sırada olduğunu görüyoruz. Cerrahpaşa'da Mart'ta 5. ve Eylül ayında 4. Yani bu ilk 4 sıradaki fakülte Ege, Çapa Tıp, Koç ve Cerrahpaşa her iki sınavda da ilk 5'te yer alarak dahiliye noktasında en çok tercih edilen kurumlar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu nedenle de dahiliye yazacak arkadaşlar öncelikli olarak bu kurumları düşünmelerini öneriyorum. 5. sırada Hacettepe var ama bir önceki Mart sınavında Hacettepe 12. sıradaydı. 12'den 5'e çıkmış. Bunda biraz kontenjanın etkisi de olabilir. 3 kontenjan azaldığını görüyoruz arkadaşlar. Hacettepe'de 9 Eylül 6. ve 8. sıralarda olduğunu görüyoruz. Ankara Tıp'a baktığımızda Mart'ta 17. sıradayken Eylül'de 7. sıraya kadar çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Ama muhtemelen bunda kontenjanların da ciddi etkisi var. Çünkü Ankara Tıp'ta 10 kontenjan azaldığını görüyoruz. Tabi burada şu şekilde de olabilir. Yani Mart sınavında normalde olması gerekenden çok fazla kontenjan açılmış. O nedenle 17'lere doğru gerilemiş olabilir. Eylül ayındaki sıralaması biraz daha normal sıralamada olabilir arkadaşlar. Ama Mart'tan Eylül'e ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında baktığımızda İzmir Tepecik 32'den yine 9'a çıkmış, oldukça iyi bir sıçrayış gerçekleştirmiş arkadaşlar.
Muhtemel bunda eğitim araştırma hastanelerinde Mart'a göre Eylül sınavında puanların, taban puanların arttığını diğer analizlerimde de ifade etmiştim. Bunun da etkisinin olduğunu, yine iki kontenjanda kısmi etkisinin olduğunu düşünebiliriz. Gazi Üniversitesi 9 ve 10. sıralarda, yani Gazi Dahiliye'de de ilk 10 bekleriz. Aslında ilk 5'te de olabilecek bir fakülte Gazi, Ankara'da bir üniversite hastanesi olduğundan dolayı ama 9-10'da kötü değil arkadaşlar Gazi bağlamında. Bunun dışında Katip Çelebi 15 ve 11. sıralarda olduğunu görüyoruz. Bakırköy Sadi Konuk Mart sınavında 19 ama Eylül sınavında 12.liğe kadar yükselmiş ve Eylül sınavında İstanbul'daki eğitim araştırmalar içinde en yüksek taban puanlı kurum olduğunu görüyoruz. İzmir'de ise Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi en yüksek taban puanlı eğitim araştırma hastanesi olarak görüyoruz arkadaşlar. Bursa Şehir Hastanesi 13. sırada ama bir önceki Mart sınavında 30. sırada olduğunu görüyoruz ve 3 kontenjan artmasına rağmen bu kadar sıralamada yükselmiş. Bursa için yani 13 iyi bir sıralama bence. Bursa'yı da araştırmanızı öneririm arkadaşlar. Marmara 7'den 14'e gerilemiş. Tabi burada çok ciddi bir kontenjan artışı var. Yani Marmara'da bu kontenjan artışının etkisiyle de bu gerileme normal olarak değerlendirebiliriz. 19 oldukça fazla. Antalya Eğitim Araştırma her iki sınavda da benzer sıralamalarda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, listemize devam edecek olursak Akdeniz 4'ten 16'ya gerilemiş arkadaşlar. Yani Antalya'da bir tıp fakültesi. Tabii tıp fakültesi dediğim gibi Mart'la Eylül arasında özellikle maaş etkisinden dolayı tıp fakülteleri bir miktar daha geriledi. Genel olarak eğitim araştırmalar da bir miktar daha yükseldi. Buna uymayan kurumlar da var ama genel eğilim bu şekilde olduğunu ifade edebiliriz. Akdeniz'de bu noktada gerileyenler arasında Adana Şehir Hastanesi Mart sınavında 16 ve Eylül sınavında 18. sırada olduğunu görüyoruz. Ankara Şehir Hastanesi Ankara'daki eğitim araştırma hastaneleri içerisinde en yüksek sıralamada ama biraz geride tabii İstanbul'daki ve İzmir'deki zirvedeki eğitim araştırma hastanelerine göre düşünürsek Eylül ayında 20. sırada olduğunu görüyoruz. Konya Şehir Hastanesi Mart'ta çok gerilerdeymiş, yani 102. sıradaymış ama Eylül'de 28'e kadar çıktığını görüyoruz. Bunda muhtemel kontenjanın da önemli etkisi vardır. 10 tane kontenjanın azaldığını görüyoruz. Ama 102'den 28'e çok çok ciddi bir yükseliş arkadaşlar. Burada hem kontenjan hem eğitim araştırma hastanelerindeki artışın etkisi vardır ama ekstra başka faktörler de muhtemel olabilir Konya'daki bu ciddi yükselişte.
Listemize devam ediyoruz. Erzurum Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi Mart sınavında 60 iken Eylül sınavında 33'e kadar yükselmiş. 33 fena değil ama bu 60 olması niye bu kadar gerilerde tabii ki düşündürüyor. Erzurum Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi açısından. Bursa Uludağ 20'den 38'e doğru gerilemiş. Az önce Bursa Şehir Hastanesi'nin arkadaşlar az önceki listeye baktığımızda Bursa Şehir Hastanesi oldukça yukarılardaydı ve ciddi artış göstermişti. Ama Bursa Uludağ Tıp Fakültesi de tam tersine ciddi geriledi. Dediğim gibi tıp fakültelerinde gerileme, eğitim araştırma hastanelerinde ciddi yükselmeler görebiliyoruz. Ama yine de Bursa için yani daha da yukarılarda olabilirdi. Bu kadar geride olmasını yine düşünmek, değerlendirmek, araştırırken değerlendirmek gerekiyor. Yine Bursa Yüksek İhtisas 63'ten 40'a çıkmış mesela. Uludağ bu kadar gerilerken Yüksek İhtisas ise yine yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Ama buradaki bu 63 de yani maaş etkisi gibi etkiler olabilir ama niye 63'e kadar gerilemiş önceki sınavda, bu noktayı da değerlendirmenizi öneririm. Yani hep değerlendirmelerinizde kurum bağlamında iki sınav üzerinden biraz da geride olan acaba gerçek sıralaması mı diye düşünerek hareket etmenizi öneriyorum. Çanakkale'ye baktığımızda 64'ten 43'e yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Çanakkale ile alakalı olarak devam edecek olsak Çukurova mesela 27'den 47'ye gerilemiş ve 47 yani 27 de çok iyi bir sıralama değil. Çukurova gibi Adana'daki bir fakülte ve köklü bir fakülte daha yukarılarda olabilirdi dahiliye bağlamında arkadaşlar. Bu noktada da yine araştırmanızı öneriyorum. Abant 72'den 51'e çıktığını görüyoruz. Yine Onkoloji Hastanesi Ankara'daki önemli eğitim araştırma hastanelerinden 74'ten 56'ya doğru çıkmış. İstanbul'da Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi 92'lerden 58'e çıkmış ama yine yani İstanbul'daki eğitim araştırma hastanelerinin bu kadar gerilerden alması da tabii araştırılması gereken dediğim gibi bir nokta. Bağcılar 89'dan 63'e çıktığını görüyoruz. Alanya mesela 22'lerden 74'e gerilemiş arkadaşlar. 3 kontenjan artmış kısmı bunun etkisi vardır. Ama bir tıp fakültesi olması noktasında da bu gerilemenin dediğim gibi tıp fakültelerindeki gerileme noktasında etkisi olabilir. Mesela Haseki her iki sınavda da benzer. Yani çok bu maaş faktöründen de etkilenmemiş gözüküyor. 73 ve 75 yani Haseki muhtemel bu sıralarda. Haseki'yi yazarken yani niye bu kadar geride İstanbul'daki bir eğitim araştırma hastanesi, bunu araştırarak yazın arkadaşlar. Muhtemel olumsuz koşullar, çalışma koşulları ya hasta yoğunluğu ya farklı bir şey vardır ki bu kadar geriden alıyor İstanbul'daki bir eğitim araştırma hastanesi.
İstanbul Eğitim Araştırma 39'dan 79'a gerilemiş. Yani eğitim araştırma hastaneleri yükselirken buradaki gerileme de ilginç. Sultan Abdülhamit Han 101'den 81'e çıktığını görüyoruz. Mesela Cemil Taşçıoğlu 69'dan 86, yani diğerleri yükselirken burada bazılarında gerilemeler olması da ilginç arkadaşlar. Buradaki dediğim gibi araştırmalarınızı iyi yapmanızı öneriyorum. Yine Hatay 70'ten 90'lara doğru gelmiş. Ciddi bir gerileme olmuş. Tabii bu noktadan sonra da özellikle depremin etkisiyle bu sınavda 2023 Nisan sınavında daha da geriye gitmelerini de bekliyoruz. Deprem bölgesinde açılan kontenjanlarda gerilere doğru gidişler olabilir. Özellikle önemli sayıda kontenjan açılırsa deprem bölgesinde arkadaşlar puanlar ciddi düşebilir. Sıralamalarda daha gerilere gelebilirler. Şimdi bir de son sıralara bakacak olursak daha önce de ifade ettiğim gibi bu tablolardan bakacağınız diğer bir nokta, eğer bir arkadaş diyorsa ben dahiliye istiyorum. Neresi olursa olsun önemli değil ama dahiliye olsun. Puanı da biraz düşükse böyle sınırlarda belki kalacaksa 45'i geçmiş sıralamalarındaysa 45-48 arasındaysa hocam neresi olursa olsun ama dahiliye kazanmak istiyorum diyorsa tercihlerinde muhakkak belirtmesi gereken yerler bu şekilde arkadaşlar. Ordu mesela her iki sınavda da 94 ve 95, yani en altlarda yer alıyor ve muhtemel bu sınavda da en altlarda yer alacak fakültelerden biri olacağını düşündürtüyor. Yine Trakya gerilerde, yani batıda bir fakülte olmasına rağmen bu kadar gerilerde olması tabii ilginç ama dahiliye neresi olursa olsun diyorsanız Trakya'yı da yine yazabilirsiniz. Yine sonlarda Karabük, Yozgat, Atatürk, Erzincan, Binali Yıldırım ve Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi son sıralarda kapatmış ve önceki sınavlarda da gene 80-90 sıralamalarında olduğunu görüyoruz arkadaşlar bu kurumların. Tabii burada az önce de ifade ettiğim gibi diğer dikkat edeceğiniz bir nokta muhtemelen deprem bölgelerinde özellikle direkt etkilenmiş bölgelerdeki açılan kontenjanlar ve bu kurumlardaki kontenjanların taban puanları ciddi alt sıralarda yer alacaktır diye düşünüyorum. Yani bu sıralarda deprem bölgesindeki kurumlar da yer alacaktır. Ona göre tercihlerini deprem bölgesi olsun da yazarım. Yeter ki dahili olsun diyorsanız bunlar da tercihlerinize dikkat edin arkadaşlar. Evet, analizlerle alakalı ifade edeceklerim bu şekilde. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize TUS tercihlerinizde kolay gelsin.